Bazıları ise darı. Dünyadaki diğer tüm tahıllardan daha çok ve hızlı büyür. Onsuz eski uygarlıklar açlıktan ölürdü ve modern diyetleri o yürütür. Çin'den Fransa'ya ve aradaki her yerde mısır temel bir besin kaynağıdır. Mısır gezegendeki en verimli ekindir.
Hiçbir şey mısır kadar iyi büyüyemez.
Nothing, I mean, nothing grows as well as corn.
Başka hiçbir tahıl ya da sebzeden alacağınız biyokütleyi verimli mısırla kıyaslayamazsınız.
You can't get the biomass, the yield, any other grain or vegetable product compared with corn.
Bu pratik bitki plastikten petrole hemen her şeye dönüştürülebilir.
Harika bir bitki ve adapte olabilirliği çok iyi.
Pek çok üründe pek çok şekilde bol bol kullanılıyor. Eğer mısırı kaybetseydik daha fazla yaşayabileceğimizden emin değilim.
Mısırla birbirimize çok bağlıyız. Bu inanılmaz bitki bedenlerimizdeki karbonun %70'e kadarını paylaşıyor. Ama dünyanın yıllık 800 milyon tonluk mahsulünün bir sırrı var. Her şey göründüğü gibi değil. Sadece Birleşik Devletler'de yıllık mahsulün %99'u adını her tanedeki küçük dişten alan at dişi mısır denen bir türde. Bu verimli bir bitki. Dünyada başka hiçbir ekin bu kadar çok ve hızlı ürün vermez.
Şu an dönüm başına çok iyi ürün alıyoruz. Bu şaşırtıcı bir besin miktarı. 4 dönüm araziden 5 ton besin. Bu inanılmaz bir başarı.
Küresel olarak mısır pirinçten bile büyük bir ekin. Ama ham at dişi mısırın hazmı mümkün değildir. İnsanlar tarafından tüketilmeye uygun bile değildir.
Mutlak şekilde yenilemez ekinler olarak yetişiyorlar. Öncelikle işlenmeleri gerekiyor.
Dış kabuk bedenimizin sindirebilmesi için çok sert. Aslında at dişi mısırı yenilebilir kılmak için ya un haline getirmek ya da kül suyu denen yüksek derecede aşındırıcı alkalik bir maddeye sokmak gerekiyor. Bu deri tabaklamada kullanılan maddenin aynısı. Ama mısır hala tükettiğimiz kalorilerin devasa bir yüzdesini oluşturuyor. At dişi mısırı cipsten dondurma ve diş macununa kadar hemen her şeyde yerini alıyor. Sert kaya petrol sondajı. En zorlu işlerden biri.
Pek çok hareketli parça var. Zincirler, borular, hareket eden pek çok şey var. Yani ne yaptığınızı biliyor olmalısınız.
Peki bu yabani mesleğin basit bir mısır başağıyla ne işi olabilir? İşin aslı sondaj sıvılarındaki gizli bir içerikle ilgili.
Bu sondaj operasyonunun son derece önemli bir parçası. Eğer sondaj sıvılarınız yoksa kuyuyu kazamazsınız.
Ve mısır olmadan sondaj sıvılarını elde edemezsiniz. Bunun nedeni mısırın petrol sondajı için hayati bir içeriğin varlığının temel sorumlusu olmasıdır. Ksantan gamın. Ama bir mısır tanesi nasıl bir kayganlaştırıcıya dönüyor? Xanthomonas adında bir bakteriden gelen küçük bir yardımla. Doğada Xanthomonas brokoli ve kabağın çürümesine neden olur. Ama 1950'lerde Birleşik Devletler'den bir kimyager bakterinin mısırdan elde edilen şekerle karıştırılınca ksantan gam denen inanılmaz derecede kullanışlı biyopolimeri yarattığı gibi ihtimal dahilinde olmayan bir keşif yaptı.
Ksantan gam suyu sever. Yani ne zaman suyla temas etse anında onu tutmak ve onunla ilgilenmek ister.
Sıradan suyu kaygan, yapış yapış bir çeşit balçığa çevirir. Ve onu pek çok ürün için bu kadar kullanışlı yapan da işte budur.
Kısacası doğal yollardan meydana gelen bir yoğunlaştırıcıdır.
Ama bu mısır destekli balçığın sert kaya petrol sondajı için bu kadar hayati olması nedendir? Ksantan gam yer altındaki kaba nesneleri kayganlaştırıp uzaklaştırma konusunda eşsiz. Bunlar delgiyi çalıştıran bu adamlar için anahtar nitelikler.
Yeni bir delik açmak istediğinizi düşleyebilirsiniz. Çok sayıda parçacık vardır. Çok sayıda kaya, çok miktarda pislik, petrol olacak olan son üründe bulunmasını istemediğimiz pek çok şey.
Kasantangamın faydası size o deliği açarken deliği temizlemek için parçacıkları uzaklaştırmasıdır. Böylece istikrarlı bir delme bölgesine sahip olursunuz.
İstikrarlı bir delik yaratmak sadece sondajı kolaylaştırmıyor, ölümcül kazaları önlemeye de yardımcı oluyor.
Bir alana bir delik açıyorsunuz, yani basınç var. Bu bir balonu delmek gibi. Bu yerde, yani basınç dışarı doğru sıkışıyor ve bu delikten çıkıyor. Çok basınç olduğu için küçük bir kıvılcım onu tutuşturur.
Ama şaftı dışarıdaki havadan izole ederken döküntünün de deliğin dibine inmesini engelleyerek ksantan gam tehlikeli ortamlarda güvenle sondaj yapmayı mümkün kılıyor.
Yani o olmadan bunu yapmamızın mümkün olacağını sanmıyorum. Benim anladığım budur.
Dünya çapında mısır hasadının tam ölçüsü sersemletici boyutlarda.
Hayale kapılmak istemeyeceğiniz kesin.
Mısır tarlaları 8.000 dönüm, hatta daha büyük olabilir. Ve bu yaklaşık 20 Vatikan şehri boyutlarında.
Ama bu sadece boyutlarla ilgili değil. Her hasatta milyarlarca dolarımız ve ulusların yaşamları söz konusudur. Burada Iowa'da meydan okuma neredeyse 30 milyon hektarlık at dişi mısırı mahsulünü toplamak için. Peki çiftçiler bunu nasıl yapıyor? En güçlü silahlarını yolluyorlar. Bir canavar biçer döver.
Hasat mevsiminde zamanımız kısıtlıyken mahsulü aceleyle toplamamız gerekiyor.
Bir hektarlık tarladaki mısırı 120 ila 200 kişinin hasat etmesi saatler alırken bir biçer döver eşdeğer miktarda işi yarım saatle bir saat arasında bir sürede yapıyor.
Bu kadar adamın işini yapan bir makine ucuza gelmiyor. Bunun gibi üst seviye bir modelin fiyatı 400 bin dolar seviyesini bulabiliyor.
Bu 6 silindirli bir John Deere dizel. 120 beygir kadar güce sahip. Bir turbo besleme ünitesi var. Bu motor harika.
Bütün bir çiftliğin karı biçerdöverin işleme yeteneğine bağlı. Ve herkesin bel bağladığı gerecin adı da başlık.
Mısır kafadan her seferde 4 sıra olacak şekilde içeri girer. Toplama zincirleri tarafından içeri alınır ve sonra da koparma silindirleri mısırın başağını saptan kopararak ayırır.
Ama biçerdöver sadece başakları kesmez. Güçlü makineleri bir mısır sapını saniyeler içinde altın tanelerden bir cümbüşe çevirebilir. Başaklar taneleri koçandan ayıran bir merdaneye çarpar. Ardından bir burgu serbest taneleri nakliye için bir besleme hunisine kaldırır. Mısır fiyatları yükselirken her bir kamyon yükü altın değerindedir. Plastik her yerde.
İnsanlar kıyafetlerimizin kumaşından bardaklarımıza, saatlerimize, sürdüğümüz arabalara kadar her şeyin plastikten yapıldığı plastik bir toplumda yaşadığımızı anlamıyor. Her şey aslında plastik.
Çoğu plastik petrol bazlıdır. Sadece petrol rezervimizin %10'unu kullanmaz, küresel ısınmayı da artırır ve çözülmesi 1000 yıldan fazla tutar.
Plastik her yerde.
They're in landfills, they're in the ocean, they're floating around.
Toprak dolgularda, okyanusta, etrafta salınıyorlar.
Ama mısır bunların hepsini değiştirebilir. Mısırdan elde edilen plastik biyobozunur, karbon nötr, yenilenebilir ve hatta yenilebilirdir.
Molekülleri yetiştiriyorsunuz ve bu molekülleri yiyecek ya da yiyeceğin içine girdiği torba olacak şekilde sıralayabiliriz.
Küresel ısınma ve sera gazları konusunda ciddiyetle konuşmaya başladığımız bir zamanda biyoplastiklerin şu anki sorularımızı harika cevaplandırdığını düşünüyorum.
Ama bir mısır tanesini nasıl şeffaf bir yaprak plastik filme çevirebiliriz? İşin özü nişastada. Önce taneler sülfür dioksit ve suda bekletilir.
Eğer doğru yaparsak tohum yuvasından fırlayacak ve yüzmeye başlayacak. Ve yüzecek çünkü içinde sebze yağı var.
Ardından karışım mısır özü yağını nişastadan ayırmak için santrifüje konur. Geriye kalan neredeyse saf nişastadır. Mısır nişastasındaki uzun karbon molekülü zincirleri, petrol bazlı plastikteki karbon zincirlerine dikkat çekici derecede benzer. Artık plastik yaratmak sadece birkaç gizli bileşen uzakta. Sitrik asit ekle, karıştır ve işte uzun zincir polimer plastiğin yapı taşı.
6 hafta önce bu koçanında mısırdı. Bir anda plastik oldu.
Bu mısır polimeri topakları eritilip her çeşit biyobozunur plastik ürünün formunu alabilir.
What used to be a corn grain is now a fork.
Bir mısır tanesi iken şimdi bir çatal. Bu hayli inanılmaz.
And that's pretty incredible.
Az sonra, bu sizce basit bir mısır dağı mı? Tekrar düşünün. Mısır tozu gerçekleşmeyi bekleyen devasa bir patlama. Ve başka bir çeşit patlama. Bu sefer sonucu haz oluyor. Mısır'ın etanole çevrildiği bir rafineriyi ziyaret ediyoruz. Ve tartışma yer altındaki bu çok gizli genetik laboratuvarı ziyaret etmemizle kızışıyor. Aradan sonra görüşmek üzere. Sırada mısır patlamasını tüm görkemiyle aydınlatıyoruz. Mısır'ın etanole çevrildiği bir rafineriyi ziyaret ediyoruz. Ve tartışma yer altındaki bu çok gizli genetik laboratuvarı ziyaret etmemizle kızışıyor. Ama önce DeWitt, Iowa'daki Little Valley Kooperatifi, dünyadaki en büyük mısır stoklarından birini barındırır.
Evet, çok fazla mısır. Bu yığın dolu olduğunda içinde 1 milyon kilodan sadece biraz daha azı oluyor.
Bu ambar 25 milyondan fazla insana bir gün boyunca yaşamaya yetecek kaloriyi sağlayacak kadar mısır barındırıyor. Bu çelik konteynerlerden sadece biri devasa bir 13 milyon kilometre karelik mısır barındırabilir. Ama o kadar çok mısır var ki bu dev ambarlar bile çabucak doluyor.
Bu tahılı yıl boyunca pazarlıyoruz. Onu kamyonlara yüklüyor ve ya bir etanol tesisine ya da bir nehir terminaline yollayıp bu ülkenin farklı bir bölgesine ya da dünyada bir yerlere taşımak üzere bir nehir mavnasına yüklüyoruz.
Mısır depolama güvenli, hatta sıkıcı görünebilir. Ama böyle düşünürseniz yanılmış olursunuz. Her mısır silosu tam anlamıyla bir barut fıçısına dönebilir. Tüm gereken bir parça tahıl tozu.
Tahıl tozu yüksek seviyede patlayıcıdır.
Yeni yük boşaltılırken toz kaldırarak havada asılı haldeyken tutuşabilir olan bir mısır nişastası ve mısır özü yağı karışımı yayar. Yüksek karbon içeriğiyle nişasta aşırı derecede yanıcıdır ve mısır özü yağı parlamayı daha bile arttırabilir.
Eğer havada doğru yoğunlukta tahıl tozu ve kıvılcım varsa dinamitten daha patlayıcıdır.
Bir daha mısır mahsulünüzü hasat etmeye karar verdiğinizde dikkatli olun.
Haber odamıza yeni gelen bir videoda en az 5 bölge departmanından gelen itfaiyeciler olay yerinde alevleri söndürmeye çalışıyor.
Mısır farklı türde bir patlayıcı. Hiçbir şey patlamış mısırın yüksek basınçlı heyecanına sahip değildir. Bunu nasıl yapıyor? Bu tümüyle kabukla ilgili.
Patlamış mısırı mısır çeşitleri arasında eşsiz kılan sert dış kabuğudur. Kuvvetli ve hava geçirmez olmalıdır.
Patlamış mısırın şaşırtıcı gücünün anahtarı bu kapalı kabuk. Sıcaklık en az 230 dereceye ulaşıncaya kadar basıncı tanenin içinde tutacak denli kuvvetli olmalı. Besi dokunun içindeki buhar nişastayı jelatinleştirir ve perikarba doğru bastırır. Tane 450 dereceye ulaştığında her tanenin içindeki basınç santimetre karede 10 kiloya kadar ulaşır. Kıyaslarsak çoğu otomobil lastiği patlamadan önce santimetre karede 6,5-7 kilo kadar basınca dayanabilir.
Yayılan nemin dış kabuğa uyguladığı basınç o kadar yüksektir ki mısırın tam anlamıyla içi dışına çıkar. Ve o beyaz kabarık parça da nişastadır.
Ama bu gücü yaratmak için doğru taneleri bulmalı ve işe yaramaz olanlardan uzak durmalısınız. Ve burada Sioux City, Iowa'daki Jolly Time patlamış mısırda yaptıkları da bu. Başlarken tanenin ağırlığını belirleyen nem içeriği kontrol edilir. Patlamayacak kadar kuru olan taneler özel bir cihazla çalkalanır.
Buna yer çekimi makinesi diyoruz. Ve hafif bir mısır muhtemelen hafiftir çünkü nemini yitirmiştir. Bu nedenle de iyi patlamaz. Yani onu imha ederiz.
Tanelere zarar vermeden işe yaramaz olanları tespit etmek zor. Her dakika 750 binden fazla tanenin geçtiği bir hatta bunu nasıl yaparsınız? Bu insan gözü için çok hızlı. Bu nedenle patlamış mısır her şeyi gören mor ötesi bir ışıkla vurulur.
Eğer ışık değişik renkli bir tane görürse bir hava atışı o taneyi hattan dışarı üfler ve imha eder.
Ve bir pufla patlamış mısır doğmuş olur. Tüm uyarılara rağmen iş arabamıza yakıt koymaya geldiğinde kral hala benzin. Ama tüm bunlar değişmeye başladı. Pilin yanı sıra etanol de geçerli bir güç kaynağı haline geldi. Brezilya ve Birleşik Devletler etanol üretiminde endüstriyel dünyaya önderlik ediyor. Ve temel bir içerik de mısır. Charles City, Iowa'daki Verasan tesisi gibi yerler bu denklemin önemli bir parçası. Sert mısır tanelerini berrak yakıta çevirmek karmaşık bir iş. Öncelikle çok miktarda mısıra ihtiyacınız var.
Bugün yaklaşık 350 kamyon ya da 300 bin kilonun biraz üzerinde mısır gelecek.
Sonra mısır parçalanır, ıslatılır ve 3,5 milyon litrelik tanklara boşaltılır. Ardından maya mısırdaki nişastayı yer ve yüksek yakıcılıkta ay ışığına çevirir. Tesadüfi tutuşmaların önüne geçmek için cep telefonu yasaktır. Çünkü kıvılcım çıkarıp gazı tutuşturabilir. Ama tehlikelere rağmen bu rafineri günde 1 milyon 300 bin litre saf etanol yakıt üretiyor. Ve talep büyümeye devam ediyor.
Büyümekte ve yeni. Her zaman yeni teknolojiler ufukta oluyor ve bu yeni fırsatlar konusunda katılımcı olmaya devam edeceğiz.
Etanol tesisleri mısır yetişen her yerde türeyebilir. Ama soru henüz cevapsız. Mısırdan yakıt yapmak verimli mi? Bu gerçekten çevreci bir seçenek mi? Maliyetlerden ne haber?
Mısırın inanılmaz sayısız bedeli var. Kullanılan gübre, yani belki de en önemlisi doğal gaz ve fosil yakıttan elde edilen gübre kullanılıyor.
Ve buna mısırı hasat etmek ve etanole çevirmek üzere taşımak için kullanılan petrol dahil değil. Kısacası mısırı enerjiye çevirmek çok enerji istiyor. Ama etanol ile petrol arasındaki temel bir fark, etanolü yaktığımız zaman egzoz gazı olarak su salması. Bu inanılmaz. Motorunuzda oksijenle birleştirilen etanol su açığa çıkarıyor. Yerin 15 metreden fazla altında gömülü olan bir yüksek güvenlikli laboratuvarın derinliklerinde Mısır'ın yapı taşları aydınlatılacak. Bu güvenliğin nedeni mi?
Eğer mısırımız olmasaydı çiftlik hayvanlarımız olmazdı. Beslenmemizdeki başlıca bir mahsul olmazdı. Beslenmekte sorun yaşardık.
Kontrollü, ilaçlı çiftçilik girişimlerinin kaçınmaya çalıştığı senaryo bu. Deneylerini güvenli kılmak için araştırma tesislerini kapalı bir kireç taşı mağarasının dibinde barındırıyorlar.
Üretim sistemimizi çok geçerli pek çok endişeye cevaben tasarladık.
Burada bilim adamları sadece mısırları çaprazlamıyor, gen gen yeni mısır nesilleri tasarlıyorlar. Mısır genetik olarak zengindir. Bu DNA'sını kolay modifiye edilebilir kılar. Burada yapılan çalışmanın büyük kısmı verimi artırmak ve biyolojik tehlikelerden korunmak gibi geleneksel amaçlar üzerine kurulu.
Eğer mısırla ilgili dünya çapında bir sorun olursa, hastalık ya da böcek salgını olsun, bu durum için gerekli çözümlerin geliştirilmesine yardım edebiliriz.
Genetikçiler mısırı sadece daha iyi bir bitkiden daha fazlası olması için manipüle ediyor. Özgün genlerini mısırı bir ilaç fabrikasına çevirecek şekilde değiştiriyorlar.
Bir gün öğrendiklerimizle yaşam kurtarabilecek bir mısır nesli geliştirmek istiyoruz.
Mısır bilimciler ölümcül genetik hastalık kistik fibrozis için bir tedavi üzerinde çalışıyor.
Biliyorsunuz mısır bitkisi tam anlamıyla bir hayat kurtarıcı olacak ve bunun için bile hayli rağbette.
Kistik fibrozisten muzdarip insanların temel sorunlarından biri, beslenme bozukluğuna neden olacak şekilde yağları sindirmelerini sağlayan bir proteine sahip olmamaları. Kistik fibrozis çekenlere yardım etmek için genetikçiler mısır DNA'sına köpek DNA'sından alınmış, yalıtılmış bir gen ekliyor. Umutlar bu genin mısırın hastalığın tedavi olmasını sağlayacak bir proteini üretmesini sağlaması yönünde. Henüz başarmış değiller ama bu mağara genetik olarak değiştirilmiş mısırı toplu üretmek için kusursuz bir yer.
Genetik mühendislik hayret verici avantajlar sunuyor. Ama bunun yanında ciddi riskler de var. Ya geleceğin genetik olarak modifiye bir mısır bitkisi polenlerini diğer bitkilere bulaştırırsa, bu afetsel bir olaylar zincirini tetikleyebilir mi? Şimdiden kendi böcek zehrini üreten genetik olarak modifiye mısır taneleri yaygın bir mısır zararlısını, Avrupa delici mısır kurdunu yok etti. Ama bir yan etki gerçekleşti. Toksin mısırın polenine ulaştı ve besin zincirindeki öteki canlıları da öldürdü. Bir diğer endişe de genetik olarak modifiye mısırın poleninin doğaya yayılıp hali hazırdaki bir mahsulle karışarak yaygın bir yıkıma neden olması. Tartışma kızışıyor. Her ne olursa olsun kireçtaşı mağaralarının kıvrımlı labirentlerinde araştırma süratle devam edecek.
We are underground. The
Mütevazı mısır inanılmaz vaatler sunuyor. Bu otun her bir tohumu güneş enerjisini nişasta formunda saklamak için bir kap. Her bir tane daha fazla gıda ya da daha fazla yakıta dönüştürülebilecek olan minik bir güneş pili.